Efendim Sağlıklı Yaşam yine bugün de ikinci bölümüyle ilk bölümde olduğu gibi aynı konuğumuz ünlü uzman diyetisyen ve beslenme uzmanı Hatice Karslıoğlu'yla devam ediyor. Hatice Hanım, bir virgül koymuştuk. Karatay ve Dukay demiştik. Yine bir telefon almıştık, cevaplamıştık. Biraz da, da yoğun geçiyor bugün. Karatay ve Dukay'dan bahsediyorduk. Ne söylemek istersiniz başka bu programlarla ilgili?
Şimdi e, ben bin dokuz yüz doksan yedi Hacettepe Beslenme ve Diyetetik Bölümü mezunuyum. E, on altı yıldır obezite üzerine çalışıyorum ve on altı yıldır e, sürekli insanlara kilo verdirtiyorum. E, burada e, bize en azından bilimsel ve etikten hiçbir zaman e, vazgeçmeden çalışmalarımı sürdürdüm. E, açıkçası bilimsel olarak bunlar kabul edilmiyorlar. E, sebeplerine gelince e, yoğun bir protein. Yoğun protein demek özellikle biraz önce söylemiştim, tıbbi özgeçmişini e, bilmeden bu kişiye öneriler veremem. Neden veremem? Bir proteini kişinin günlük e, kilogram başına göre biz hesaplıyoruz. Neden? Çok yoğun bir protein verdiğiniz zaman bir kere böbreklere zarar verirsiniz. Burada e, kalp damar hastalık gibi bir takım problemini kendi bilmiyor olabilir.
Hı hı.
Genetik bir problemi olabilir. Yani kişinin hiçbir sağlık problemi olmayabilir. Ama kişide e, geçmişe ait genetik bir takım e, sağlık problemi, bir kalp damar hastalığı varsa siz bu kişinin kalp krizi geçirmesine de sebep olabilirsiniz.
Olabilirsiniz. Hı hı.
Bunlar bu kadar basit şeyler değil. E, eğer ki bu kadar mucizevi diyetler bu problemleri çözmüş olsaydı şu anda dünyada obezite sorunu olmayacaktı.
Böyle bir şey konuşmayacaktık bile diyorsunuz değil mi?
Bugün dört yüz milyon obez insan var dünyada. bir nokta altı milyar kadar da kilolu insan var. iki bin on beş yılında bu oran yedi yüz milyon obez bekleniliyor. iki nokta üç milyar oranında da kilolu insan bekleniliyor. O zaman dünya neden bu problemi çözmüyor? O zaman Karatay diyetini o zaman bütün dünyanın problemlerini çözmesi gerekiyordu. Bu kadar basit olsaydı en azından bizim gibi uzmanlara da ihtiyaç olmazdı. Ee, bunun dışında karbonhidrat almadıkları, karbonhidrat vermiyorlar. Çok düşük oranda karbonhidrat veriyorlar. Normalde günde kişiye yüz gramın altında karbonhidrat E, vermezseniz yüz gramın altına indiğiniz noktada o zaman kişide e, bir takım problemler başlar. En başta bir hipoglisemi sağlık problemini çoğu insan bugün bilmiyor.
Yani birçok şeyi ister istemez tetikleyebilir diyorsunuz değil mi?
Birçok kişide reaktif hipoglisemi var. Siz o kişinin bayılmasına sebep olabilirsiniz.
Hı hı.
Susuzluğuna sebep olabilirsiniz. Çünkü karbonhidrat vücudun ilk temel kaynağıdır.
Diyelim yine virgül koyalım mı? Telefon bağlantımız var çünkü. Kırşehir'den Rabia Borhar. Rabia Hanım, Rabia Borhan, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Buyurun.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Buyurun hemen sorunuzu alalım Hatice Hanım'a.
Evet Hatice Hanım, ben dört aylık bir bebeğim var. Hamilelik boyunca on altı kilo aldım.
Çok güzel.
Hamilelikten sonra bunun sekiz kilosu gitti ama diğer kalan sekiz kilo ve onun haricinde hamilelikten sonra aldığım bir beş kilo var. Şu an emziriyorum. Emzirirken diyet yapmam uygun mu ya da böyle bir uygulamanız var mı diye soracaktım.
Ee, bugün e, e, öncelikle Allah bağışlasın diyorum.
Buyurun. Diyelim evet.
Teşekkür ederim.
Ee, çok e, önemli bir konu. İlk söyleyeceğim say e, ilk altı ay kesinlikle, çünkü anneler özellikle kilo vermek adına çocuklarını sütten kesiyorlar. Emzirmek çok ideal bir kilo vermek yöntemidir. Çok güzeldir.
Hı hı.
Ee, anneler gebelikten sonra e, emziklilik dönemlerine geçtiklerinde e, düşünün ki günde iki saat koşarcasına kalori harcıyorlar. Biz onlara ek sekiz yüz kalori veriyoruz. O yüzden de asla kilo verir, vermek adına çocuklarını emzirmeden kesmesinler. Ee, ilk üç ay kadar sürede annenin normalde çok kilo vermesini, yani diyet, yani çok kısıtlı e, beslenme programı uygulamasını istemiyoruz. Zaten beslenmesinde asla gıdasını kesmesin. Her şeyi yesin. Yani bunu çok rahatlıkla emzikli annelere önerebilirim. Sebzesinden geri kalmasın, çorbasından geri kalmasın, pilavından, makarnasından geri kalmasın, yoğurdundan geri kalmasın. Ee, yine tekrar söylüyorum, meyve suları özellikle e, biraz da büyüklerimiz bu noktada sütü olsun diye çok fazla şekerli besinler tükettiriyorlar anneye. Ee, aslında sadece çok güzel suyu günde iki üç litrenin üstünde anne sıvı aldığı zaman süte çok faydası olan en önemli içeceklerden bir tanesi. Şekerli besinleri eklemedikleri sürece anneler bu dönemde anne sütüyle gerçekten çok güzel zayıflayabilirler. E, fakat bu noktada anneler yine kansızlık problemiyle karşılaşıyorlar. En fazla sıkıntı yaşadıkları, çok bitkin düşüyorlar.
Evet.
Bir de e, ikinci bir dönem, ikinci bir hayat anneler için, yeni bir hayat. O yüzden de geceleri yok, gündüzleri yok. O yüzden de beslenme programları gerçekten çok özenle hazırlanması gerekiyor. Yine et grupları her zaman annenin tercih edebileceği, e, özellikle sebzelerin içinde kullanabilir, e, ekstra tüketebilir ama miktar